Bütün siyasilerimizin yapıştığı kentsel dönüşüm adı altında sanki yapı stokunu halledersek kentleri depreme hazırlarız gibi bir hava veriyorlar. Bu kentsel dönüşüm sadece yapı stokuyla olur gibi insanlara anlatıyorlar. Sanki doğruymuş gibi söylüyorlar. Şimdi bakın, yapı stoku dediğin, yani Güneydoğu'ya örnek al. Şekil yani bak Güneydoğu'da örnek bu. Şimdi Güneydoğu'da yol yok, köprü yok, kanalizasyon yok, doğru dürüst havaalanı yok. İçme suyu kanalizasyona karışmış. Hastalıklar gırla gidiyor, hijyen yok. Etrafı böyle yılan, akrep, böcekler, fareler sarmış. Ondan sonra doğru dürüst gıdası bilmem neyi yok. Velhasıl orada çevre yok, alabildiğine kirli, milyonlarca ton molozu gömmüşler, hastalığa neden olunmuş. Şimdi orada sen kalkıyorsun, <laughs> bana diyorsun ki benim binam sağlam. Ne olacak? Yaşa hadi bakalım, yaşayabilirsen. Yani bütün altyapı tarumar olmuş. Böyle bir durumda senin yapı stokun sağlam olsan olur, olmasan olur. Bugün bak sağlam dediğimiz yapı stokunu biz yıkıyoruz biz. Niye? Altyapıyı yapmak için. Bir kentsel dönüşüm kentin bütün bileşenleriyle toptan onu deprem dirençli yaparsan anlamı var. Yoksa kentsel dönüşüm sadece yapı stokunu yapmak milletin hoşuna gidiyor. Müteahhitin hoşuna gidiyor. Avucunu böyle, avucunu ne yapıyor? Yok. Ovuşturuyor. Niye? Çünkü iş var, para var, iş çıkacak, açılacak. Demircinin hoşuna gidiyor, betoncunun hoşuna gidiyor, bir ekonomi dönüyor. Halkın da hoşuna gidiyor. Ben bundan faydalanıp kendi arsama 2 değil 3 kat alabilirim diyor. 4 kat alabilirim diyor. Halk memnun. Hükümet zaten memnun. Biz depreme bu işi dönüştürüyoruz diye. Halbuki yapılan iş evet önemli ama Allah bilir ya, çok da yani illa da o olacak diye bir kayıt yok yani. Evet yapılmalı ama diğerlerini bu saydığımı yapmadığın sürece onların bir anlamı yok. Sadece yapı stokuna yönelirsen deprem problemini gelecek nesile ihraç edersin.
O insanların da ölümüne neden olursun. Ve o insanlar ataları olarak bize küfreder. Küfreder, küfreder. Bile bile bunu bize ihraç ettiniz, bize gönderdiniz, miras bıraktınız diye. Onun için yani akıllı olmak lazım. Bütün kentin bileşenlerini deprem dirençli yapmak lazım. Sadece binayla falan olmaz. Şimdi bu yapı stoku İzmir'de de yapılıyor. Nasıl yapılıyor ayrıntılı bilmiyorum ama şimdi yapı stokunu iki şekilde deprem dirençli mi değil mi diye yaparsınız. Belediye müracaat ettiniz diyelim. Şimdi bir görsel yöntemlerle binaya karar verirsiniz. Bir de aletsel yöntemlerle. Şimdi görsel yöntemler size binanızın iyi mi kötü mü olduğunu belli ölçüde görünümünü onu verir. Depreme dayanır mı dayanmaz mı hiç söylemez. Yani şimdi diyelim ki belediyeden geldi 3 tane adam. Görsel olarak baktılar işte ne yapacaklarsa. Bana iyi dediler, sizin binanız iyi. Adam da zevkle söylüyor. Hocam diyor belediyeden geldiler, benim binam iyi dediler. Evet, ben de gelsem senin binanda çatlak yok, patlak yok, kırık yok, bilmem ne olmuyor. Vallahi senin binan iyi derim, böyle bakarım, aa güzel. Ama depreme dayanır mı hocam dediğin zaman hop dur bakalım.
Bir depremde aile depremden korunmak için çek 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 bir depremde aile depremden korunmak için çek. Depremden önce, sırasında, sonrasında nasıl davranılacağını bilmiyor. En kötüsü halk kendi can güvenliği için dirençli kentleri talep etmesini bilmiyor. Siyasileri zorlamasını bilmiyor. Öldüğümüzde kalıyoruz. Bu iş böyle gitmez. İkincisi bitti. Üçüncüsü altyapı. Altyapı yollar, köprüler, viyadük, işte içme suyu şebekesi, ne bileyim ben atık su şebekesi, havaalanı vesaire gibi, yani metrolar, bunlar altyapı. Bu altyapıyı da bugün bizim teknolojilerimiz, bugün daha deprem yok bak İzmir'de, İsterse hükümet, başkan, belediye, o mantık gelirse bizim mühendislerimiz İzmir'de altyapının deprem dirençli olup olmadığını kısa zamanda tespit edip raporlar halinde başkanın önüne koyar. Yumuşak karnımızı belirler. Hangi kesimin, hangi hattın, hangi tünelin, hangi yolun depreme dayanmayacağını söyler. Biz de deprem gelmeden önce onları deprem dirençli, güvenli yapabiliriz. Ben mesela tek başıma bak İstanbul'un tek başıma Anadolu ve Avrupa yakasındaki içme suyu ve kanalizasyon şebekesinin kırılganlık analizini yaptım. Deprem gelirse nerede nasıl kırılacak, kaç kırık olacak hesapladım. Şimdi para bulursak inşallah yapacağız orayı.
Şimdi dolayısıyla altyapıyı da bugün deprem gelmeden önce yapabiliriz. Aynen halkı da eğitimi deprem gelmeden önce yaptığımız gibi yönetimi de. Şimdi ondan sonra bakın bitiyor. Yani bir de iyi bir haber vereyim. Çok konuştum ben. Şimdi yapı stoku. Bu çok önemli. Sihirli kelime. Yapı stoku bugün bizim bütün siyasilerimizin yapıştığı kentsel dönüşüm adı altında sanki yapı stokunu halledersek kentleri depreme hazırlarız gibi bir hava veriyorlar. Bu kentsel dönüşüm sadece yapı stokuyla olur gibi insanlara anlatıyorlar. Sanki doğruymuş gibi söylüyorlar. Şimdi bakın yapı stoku dediğin yani Güneydoğu'ya örnek al. Şekil yani bak Güneydoğu'da örnek bu. Şimdi Güneydoğu'da yol yok. Köprü yok. Kanalizasyon yok. Doğru dürüst havaalanı yok. İçme suyu kanalizasyona karışmış. Hastalıklar gırla gidiyor. Hijyen yok. Etrafı böyle yılan, akrep, böcekler, fareler sarmış. Ondan sonra doğru dürüst gıdası bilmem neyi yok. Velhasıl orada çevre yok. Alabildiğine kirli. Milyonlarca ton molozu gömmüşler. Hastalığa neden olunmuş. Şimdi orada sen kalkıyorsun, <laughs> bana diyorsun ki benim binam sağlam. Ne olacak? Yaşa hadi bakalım yaşayabilirsen. Yani bütün altyapı tarumar olmuş. Böyle bir durumda senin yapı stokun sağlam olsan olur, olmasan olur. Bugün bak sağlam dediğimiz yapı stokunu biz yıkıyoruz biz. Niye? Altyapıyı yapmak için. Bir kentsel dönüşüm kentin bütün bileşenleriyle toptan onu deprem dirençli yaparsan anlamı var. Yoksa kentsel dönüşüm sadece yapı stokunu yapmak milletin hoşuna gidiyor. Müteahhitin hoşuna gidiyor. Avucunu böyle, avucunu ne yapıyor? Yok. Ovuşturuyor. Niye? Çünkü iş var, para var, iş çıkacak, açılacak. Demircinin hoşuna gidiyor, betoncunun hoşuna gidiyor, bir ekonomi dönüyor. Halkın da hoşuna gidiyor. Ben bundan faydalanıp kendi arsama 2 değil 3 kat alabilirim diyor. 4 kat alabilirim diyor. Halk memnun. Hükümet zaten memnun. Biz depreme bu işi dönüştürüyoruz diye. Halbuki yapılan iş evet önemli ama Allah bilir ya çok da yani illa da o olacak diye bir kayıt yok yani. Evet yapılmalı ama diğerlerini bu saydığımı yapmadığın sürece onların bir anlamı yok.
Sadece yapı stokuna yönelirsen deprem problemini gelecek nesile ihraç edersin. O insanların da ölümüne neden olursun. Ve o insanlar ataları olarak bize küfreder. Küfreder, küfreder. Bile bile bunu bize ihraç ettiniz, bize gönderdiniz, miras bıraktınız diye. Onun için yani akıllı olmak lazım. Bütün kentin bileşenlerini deprem dirençli yapmak lazım. Sadece binayla falan olmaz. Şimdi bu yapı stoku İzmir'de de yapılıyor. Nasıl yapılıyor ayrıntılı bilmiyorum ama şimdi yapı stokunu iki şekilde deprem dirençli mi değil mi diye yaparsınız. Belediye müracaat ettiniz diyelim. Şimdi bir görsel yöntemlerle binaya karar verirsiniz. Bir de aletsel yöntemlerle. Şimdi görsel yöntemler size binanızın iyi mi kötü mü olduğunu belli ölçüde görünümünü onu verir. Depreme dayanır mı dayanmaz mı hiç söylemez. Yani şimdi diyelim ki belediyeden geldi 3 tane adam. Görsel olarak baktılar işte ne yapacaklarsa. Bana iyi dediler, sizin binanız iyi. Adam da zevkle söylüyor. Hocam diyor belediyeden geldiler, benim binam iyi dediler. Evet, ben de gelsem senin binanda çatlak yok, patlak yok, kırık yok, bilmem ne olmuyor. Vallahi senin binan iyi derim, böyle bakarım, ha güzel. Ama depreme dayanır mı hocam dediğin zaman hop dur bakalım.